Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten para kazanmanın, video izleyerek internetten para kazanmanın bir yolunu göstereceğim. Uygulamamızın adı KWAİ arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olmanız gerekiyor. Neden açıklama linkinden kayıt olmanız gerekiyor? Çünkü kayıt olduğunuz zaman sizlere bonus olarak 3-5 TL arasında bir miktar verecek arkadaşlar. Ama linksiz, yani kodsuz kayıt olursanız sizlere bir ücret gelmeyecek ilk başlangıçta. Şimdi minimum çekim 1 lira arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu uygulama arkadaşlar video izleyerek para kazanmanıza yarayacak ve davet ederek para kazanmanıza yarayacak arkadaşlar. Çekimlerde 1, 5, 10 TL gibi gidiyor. Günde bir kere çekim yapılıyor. İlk gün 1 TL çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci gün vesaire böyle devam ediyor. Şimdi yapmamız gerekenler neler? Hesabımızı oluşturduk. Sonra geldik buraya, videolar falan var diyeceksiniz vesaire vesaire. Şurada gördüğünüz ikon var. Dikkatinizi çekti sizin de. Buna tıklıyorsunuz, KWAİ bonus yazıyor. Tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Burada işte diyor ki arkadaşını davet ederek 100 TL'ye kadar para kazanabilirsin. 31 Ağustos'a kadar geçerli arkadaşlar. Bugün ayın 18'i, yani 14 gün vesaire var. 14 gün içinde de 10 kişiyi rahatlıkla davet edebilirsiniz nasıl olsa. Şimdi sonrasında yapmanız gereken neler burada? Anlatayım ben sizlere. Arkadaşlarınıza davet et dedikten sonra şuradakine bastıktan sonra burada hemen arkadaşlarınızı davet edin diyor. Bu linki kopyalayacaksınız. Kopyalanacak böyle. Sonrasında geleceksiniz KWAİ davet kodu. Bunu da kopyalayacaksınız ve arkadaşlarınıza atacaksınız arkadaşlar. Ben mesela attım 4 tane arkadaşıma, onlar da kayıt oldu. Böyle 10 TL, kişi başı 10 TL veriyor arkadaşlar. Burada da yazdığı gibi arkadaşınız davet kodunuzu bağlasın 10 TL. Her gün 3 dakika video izlesin vesaire vesaire, günde 2 TL veriyor arkadaşlar. 10 güne kadar 2 TL, sonrasında 3 TL falan çıkıyor. Şimdi bu etkinlik arkadaşlar şöyle 31 Ağustos'a kadar davet edeceksiniz. Davet etme sınırınız var. Ve davet ettiğiniz arkadaşlarınız günde mesela 3 dakikalık bir video izledi, 2 TL gelecek. Sonra 10 gün sonra 2.8 TL gelecek. 25 gün sonunda da 4.4 TL günlük olarak gelir sağlanacak arkadaşlar. Yani buradaki asıl amaç arkadaşlarınızı davet etmeniz ve onların video izlemesi. Ayrıca siz de video izleyerek para kazanabileceksiniz. KWAİ altına gelelim şuradan. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar parayı çevir falan diyor. Yani 1 dakikalık video izledikten sonra zaten sizlere şey geliyor. Anlayın. 10 kuruş, 20 kuruş vesaire geliyor. 1000 puan 1 liraydı sanırım arkadaşlar. Mesela Ahmet Adaş diyor. KWAİ altınlara bakalım. Altınları çevirdiğim miktarlar bunlar arkadaşlar. Video izleyerek altına 50 altın falan almışım. Ardından onları nakite çevirdim. Burada işleniyor diyor. 24 saat içinde gelir falan. Mesela ben bugün çekim yaptım. Banka hesabına para çek diyor. Burada işleniyor şu an.
3-4 gün iş içinde, yani iş günü içinde 1 lira gelecek. Ben deneme amaçlı çekim yaptım arkadaşlar. Çekimi de bu videoda paylaşırım. Sonrasında burada para çevirmeyi gördünüz. Çekme kısmını gösterelim şöyle. Çek diyelim. Ardından burada ben ilk önce 1 TL çekebileceksiniz. Ardından 5 TL, 10 TL ve 50 TL olarak gidiyor. Çek dedikten sonra arkadaşlar banka hesabı ekliyorsunuz. Yani IBAN ekliyorsunuz. Ardından oraya direkt anında çekim yapabiliyorsunuz. İlk kayıt olduğunuz zaman 3000 puan verecek. 3000 puan da 30, 300, ne kadar da 30 kuruş mu ne oluyor? 10.000 verecek, 15.000 verecek. 15.000 puan da 1,5 liraydı sanırım. Böyle gidecek arkadaşlar, günlük olarak puanları da toplayacaksınız ve kazanç elde edeceksiniz arkadaşlar. Tekrar girelim aynı yere. Sonrasında videoyu izleyip KWAİ altın kazanabiliyordunuz zaten, onları söyledim. Davet ederek de kişi başı 10 TL kazanabiliyorsunuz. 100 TL'nin sınırlı diyebiliyorum arkadaşlar. Etkinlik zamanı 17 Ağustos, 31 Ağustos. Ne kadar çok kişi davet ederseniz o kadar çok para kazanma şansınız artar. Bu sınırsız olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama arkadaş davet ederek 100 TL minimum kazanın diyor burada arkadaşlar. O da dikkatimi çekti. Belki de sınırsız bir şekilde kazanabileceğiz. Daha fazla araştırma yapacağım arkadaşlar. Alt tarafa Telegram kanalıma koydum. Oradan gelin. Ben sürekli böyle bu tür para kazanma videolarını, şeylerini, sistemlerini vesaire, kampanyaları orada sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de eksik kalmayın. Gelin, açıklama kısmında zaten link var. Oradan gelin kanalıma. Hem bu sistemin daha içeriğini de görmüş olursunuz. Sonrasında yeni gelecek sistemleri de erkenden öğrenmiş olursunuz ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar bakalım şöyle gösterebileceğim bir şey var mı? Şöyle şeye basalım, sağ taraftaki ünleme. Nasıl para çekilir vesaire. Burada her şey anlatılıyor arkadaşlar. Başarısız olmasının sebebi de işte yanlış IBAN girmek falan filan. Para çekme işleminin bilmem ne bilmem ne, ne diyor burada. Evet, herhalde şu soru işaretinin olduğu şeyleri gösteriyor. Dediğim gibi video izleyin. İsterseniz hiç arkadaşınız yoksa video izleyin arkadaşlar. Sabah akşam video izleyin. Zaten buradaki videolar keyifli. Hani hoşunuza gider yani arkadaşlar. İzleyin. Hem nasıl diyeyim sizlere, videolar kendine bağlıyor insanı. Hani yani uzun soluklu video izlemenize yarayacak bir sistem. İzleyin, kazanın, izledikçe kazanın, altın kazanın, dönüştürün. Davet edin, 10 TL kazanın, onlar izlesin video. Onların izlenmelerinden kazanın. Mesela şuradan gelelim şöyle. Benim arkadaşlarım şurada gösteriyor zaten. Arkadaşlarınıza para kazan 12 TL diyor. Normalde 10 TL veriyor. Video izlemiş, 12 TL çıkmış vesaire arkadaşlar. Her gün de böyle para kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.